Evet hocamlar, yine bir enteresan meslek. Akvaryum sanatçısı Mert'le birlikteyiz. İnanılmaz şeyler yapıyor Mert gerçekten. Kendi yaptığı tasarımlara da baktık, hayran kaldık.
Bu bir sanat dalı arkadaşlar. Aquascaping diye geçiyor.
Tabii ki bunlar sulu da olabilir. İçine balık da koyabilirsiniz. Ya da şurada gördüğünüz gibi susuz di dia diaroma.
Sezer Alemdar'a da buradan selamlar.
Selamlar. Bunu eve koysam sanki böyle gelenler bakacak, ne var lan bunun içinde? Bir yerde bir böcek mi var, yılan mı var, hayvan mı var?
Şimdi burada dediğin gibi kendine ait bir ekolojik sistemi var. Yani burada aslında kristal suyu elde edip yaşatmak istediğimiz canlıyı seçip ona göre bir yaşam e, alanı oluşturuyoruz. Burada bir iwagumi örneğini görüyorsunuz. Japon kayaç düzenleme sanatıdır. Bu işin de altmış dokuz model Mustang'i diyebiliriz.
Şu Mustang, e, burası Ferrari, şurası Bugatti. Hani öyle düşünün gerçekten. Mesela bunun fiyatı nedir?
Güzel rakamlar diyelim.
Ve aralığımız nedir peki?
<laughs> Aralığımız minimum otuz binle yukarıya çıkabildiğimiz kadar çıkabiliyoruz.
Ne kadar çıkıyor?
Çok çıkıyor.
iki milyon, üç milyon, beş milyon.
Tabii. Yani bir iki milyona kadar falan çıkabiliyoruz.
Peki yaptığın ev, abi en büyük akvaryumun boyutu ne kadardı?
beş metre.
Ha onların da bu arada görselleri şu an ekranda çıkıyor. İnanılmaz, bir tane ağaçlı var. Onun ben şey, küçük, çok küçük versiyonunu okeyim. Ben akvaryum eve koymak istesem önce bir hanımla mülakata girmem lazım onun için. Şundan da bahsedelim abi.
Hardscape masası diye geçiyor. Bazı materyalleri, tasarımları yapıp akvaryumun içine koyabiliyoruz önden denemek olarak. Bak şimdi bu mangrove kökü diye geçiyor. Bu Endonezya'dan yerli. Bu asma kökü yerli bir kök. Biraz maliyetli olmasının sebebi Orkun, suya salınım az yapan veya optimum düzeyde yapan veya suyun değerlerini bozmayan salınım içerdiği için.
Tabii o çok önemli. Sen sokaktan bir tane odun alsan, atsan içine, su iki gün sonra siyah olacak, leş gibi olacak.
Kesinlikle. Aynen öyle oluyor.
Hayvanlar ölecek mi ne olacak belli değil.
Aynen.
E bu mesela kirli gibi duruyor. Bu da mı salmıyor şey suyu?
Bu bulabileceğin en organik salınımı yapan, sıkıntısız salınımı yapan, hatta salınım yapmayan kaya tiplerinden bir tanesi. Dragonstone denilmesinin sebebi de ejderha puluna benziyor dikkatli baktığında, dik tuttuğunda. Bu da Almanya menşeli bir kayadır. Bu mini landscape diye geçiyor. Bu kayanın Iwagumi'lerde vazgeçilmez kayalardan bir tanesidir. Iwagumi de Japon kayaç düzenleme sanatı. Onlar da şoklanmış mos. Şimdi bunlar da Orkuncuğum gübrelerimiz. Bunlar bitkilerin büyüyebilmesi, gelişebilmesi ve hayatta kalabilmesi için bizim proteinlerimiz gibi. Kendilerine uygun olan besinleri bu şişelerden likit olarak tanka veriyoruz. Suyun içine koyuyoruz.
Ha onu soracaktım aynen.
Evet, evet.
Abi bizim yapacağımız akvaryumumuz bu.
Evet.
Bu camlar bu arada gerçekten çok kaliteli. Hani baktığında inanılmaz güzel görüyorsun. Balığı da daha güzel görüyorsun. Telefonla fotoğrafını çekiyorsun, daha güzel çıkıyor. Cam kalitesi o yüzden akvaryumda çok önemli.
En alttaki düz yeşil cam alınabilecek en kalitesiz cam. Extra Clear diye bir üstündeki üçüncü sırada geçiyor. Bu da Ultra Clear diye geçiyor. Yani şurada kullandığımız ve tasarım akvaryumlarında kullandığımız cam e, kalite tipi diyelim. Her markanın kendine ait isimlendirmesi var.
Evet, temel atma törenimize hoş geldiniz. Atıyorum hocam temeli.
Buyurun efendim. Dökelim.
Hepsini döküyorum.
Dökelim.
Akvaryumun önünde şöyle yükselti olmaması lazım. Buraya baktığın zaman doğal olmayan ve kötü bir görüntü alacaksın. Arkaya doğru kumumuzu istiyorsan sen yap.
Arkaya doğru yükseltelim. Bitti. At balığı devam.
Şuraya tepelendirmek adına.
Bob Ross gibi. Şurada bir tepe görüyorum.
Şimdi buradan kaya malzememizi seçelim. Bu kayayı beğendik. Bunu da beğendik.
Ne yapacağız?
İkisini kullanmayacağız. Neden? Çünkü bu başka bir familya, bu başka bir familya. Buradaki kıstasımız bizim abi şu. Şimdi seçtiğimiz materyalin diğer kullanacağımız yancı materyallerle uyumlu olması lazım veya konsantraslı olması lazım. Bunları alalım.
Tamam.
Bu kayaların hepsinin belirli başlı bir isimleri var. Oyashi, sushi, kurban kayası gibi. Sen
Hangisi sushicisi, hangisi oya sushisi?
oya sushi, sushisi diyeceğiz biz buna.
Sushi supisi.
Sushi yiyelim mi bu arada? Yapay bir dağ oluşturalım. Elimizdeki materyallerin bize izin verdiği kadarıyla.
Tamam.
Daha görsel oluyor. Bak şimdi sen koy mesela, onun bir yamaç yap, bir devamını getir.
Sonu daha güzel ya.
Bak bu çok güzel bir kaya formu. Her şekilde kurtarıcı olarak kullanabilirsin. Şu anda biz çok hard bir tasarım yapmıyoruz.
Sen normalde saatlerce bu taş burada mı dursun, burada mı dursun?
Tabii canım, tabii bakıyorsun. Aynen.
Tabii. Abi Buse planmış lan bu bitki.
Buse Plan, evet bizim Buse Plan.
Bizim Buse plan bir bitki miymiş?
Ona da buradan sevgiler, selamlar ona.
<laughs> Nasıl yani? Kim nasıl duruyor? Şu nasıl hocam?
Onun yeri çok güzel oldu Orkun. Hiç ellemeyelim.
Tamam, hiç ellemiyorum.
Şuraya koyalım. Bak gittikçe böyle güzelleşiyor, farkında mısın?
Evet. Bitki çok değiştirdi valla.
Bitki, bu işi bitki çok farklı noktaya çekiyor gerçekten. Çok orada yapay durdu sanki başka bir yere. <laughs> Gibi oldu yani orada.
At dükünde kelebek oldu.
Şimdi bunu size takdim ediyorum efendim.
Abi çok güzel. Ön hizada şundaki gibi çok güzel durmuş.
Tamam.
Şöyle yapsam.
Dik abi, sok içine. Tamam.
Fış fış. Fış fış entra, fış entra. Bu çok güzel.
Tasarıma.
Bunu nereye koysan güzel olacak yani bu.
Buradaki, evet. Bunu bence buraya koyarsak hem doğallığını bozmamış olacağız.
Aa durdu.
Hem de şöyle saçak yapacağız ki kökleri uzamış gibi dursun.
Bir şey serpiştirmeliyiz gibi böyle. Yaşanmışlık mı?
Yaşanmışlık, tanklar zamanla erozyona uğradığı için kayalar, düzeltiyorum. Şöyle minik minik doğallık katacak şeyler koyuyoruz. Bu bence benim için okeydir abi.
Abi çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu ya.
Sen yaptın, bravo.
Ana.
Bir de bunun içine balıkların girdiğini düşün.
Şu an bitti diyebiliyor muyuz bunu?
Şu an bitti. Sadece suyunu koyacağız Orkun.
Bunun aslında şu an kalan aşaması, bunun suyunu koyuyoruz. on gün bekliyoruz tam oturması için. Son düzenlemeleri içeride tekrar yapıyoruz ve sonrasında aslında balıkları ekliyoruz ve bu bitkilere de bir şey olmasın diye bakımlarını sürekli yapıyoruz. Evet, bunu da bir takipçimize hediye ediyoruz. Etmiyoruz. <laughs> İstiyorsanız kardeşim girin Mert'in hesabından yaptırın kendinize yani. Mesela buna birazcık böyle altın serpiştiririz hocam şöyle.
Tabii bir Nusret olmasak da o değerlerde bir projeler yapabiliyoruz.
Evet. Bir tane Nusret hamburgeri koyarsın içine. Hop bin lira da arttı fiyatı. Bak nasıl. <laughs> O sırada yine değer kazanır. Vallahi soktum laf. Ne yapayım Nusret? <laughs> Yapacak bir şey yok Nusret. Yedin lafı.